Binlerce yıl önce gökler insanlar için yalnızca birer yıldızdan ibaret değildi. Onlar gökyüzüne baktıklarında bir harita görürlerdi. Bir yön değil, bir mesaj ararlardı. Güneşin doğuşu, ayın evreleri, yıldızların hareketleri. Bunların hepsi bir düzenin, bir aklın izlerini taşıyordu. Ve bu izler bazı uygarlıkların çok daha derin bir gerçekliği fark etmesine neden oldu. İşte o fark ediş bugün hala tam anlamıyla çözülemeyen sırların kapısını araladı. Kadim uygarlıkların kozmik kodları. Mısır'dan Maya'ya, Sümer'den Tibet'e kadar uzanan bir bilgi zinciri var. Her biri gökyüzünü okumakla kalmadı. Taşlara, tapınaklara, hatta zamanın akışına bile gömülü kozmik bilgiler bıraktılar. Sence bu sadece tesadüf müydü, yoksa geçmişin insanları gerçekten de yıldızlardan gelen bir bilgiye mi sahiplendi? Kehanet mi, bilim mi, yoksa evrensel kodların izleri mi? Tarih boyunca birçok uygarlık gökyüzüyle yeryüzü arasında güçlü bir bağ olduğuna inandı. Mısırlılar piramitleri yalnızca devasa mezarlar olarak tasarlamadılar. Onlar bu yapıların yıldızlarla hizalı olmasını sağladılar. Giza piramitlerinin Orion takım yıldızı ile neredeyse birebir örtüştüğü gerçeği bunu açıkça gösteriyor. Sümerliler ise güneş sistemindeki gezegenleri henüz teleskop bile yokken biliyordu. Onlar için gökyüzü, tanrıların değil, düzenin yazıldığı bir levhaydı. Tabletlerde geçen kozmik anlatımlar bugün bile modern astronomiyle şaşırtıcı derecede örtüşüyor. Maya takvimi ve zamanın sarmalı. Maya uygarlığı ise zamanı adeta yeniden tanımladı. Onlar için zaman doğrusal değil, döngüseldi. 260 günlük Tzolk'in takvimi yalnızca günleri değil, enerjileri de hesaplıyordu. Büyük döngülerin sonu yeni bilinç seviyelerinin başlangıcıydı. 2012 kehaneti de bu anlayışın bir uzantısıydı. Bir son değil, yeni bir çağın doğuşuydu. Maya rahipleri kozmik döngülerin ruhsal etkilerini hesaplayabiliyordu. Onlara göre evren sürekli tekrar eden ve gelişen bir bilinç alanıydı. Ve bu alanla uyumlanmak isteyen herkes gökyüzüne kulak vermeliydi. Tibet'ten gelen kozmik müzik. Tibet rahiplerinin meditasyonları sırasında kullandıkları çanaklar sadece ses üretmek için değil, bir rezonansa ulaşmak içindi. Bu sesler belirli frekanslarda titreşiyordu. Modern bilim bu frekansların beyin dalgalarını etkileyerek bilinç durumlarını değiştirdiğini gösterdi. Tibet bilgeliği her sesin bir enerji taşıdığını savunur. Bu inanca göre her insanın bir kozmos melodisi vardır ve evrensel uyumu yakalamak için o melodiyle rezonansa girmek gerekir. Belki de bu yüzden kutsal metinlerde evvela kelam vardı denilir. Yani evrenin ilk kodu sestir. Sayıların dili, kozmik matematik. Kadim uygarlıklar için sayı yalnızca matematiksel bir değer değildi. Onlar için sayı bir enerjiydi. Özellikle 3, 6 ve 9 sayıları evrenin yapısal taşlarıydı. Bu sayıların gizemini Tesla da fark etmişti. Ona göre bu üç sayı evrenin kapısını açıyordu.
Sümerlerin 60 tabanlı matematiği, Mısırlıların kutsal geometriye dayalı yapıları, Maya'nın fraktal takvim sistemi, bunların hepsi sayıların ardındaki kozmik düzene işaret ediyordu. Belki de evren gerçekten de matematiksel bir şiirle yazılmıştı. Bu noktaya kadar geldiysen sen de artık bu sırrın bir parçasısın. Evrenin Kodları kanalımıza abone olarak bu yolculukta bizimle birlikte yürüyebilirsin. Bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Frekansın bizimle uyumlandığında evren konuşmaya başlar. Kadim mimari ve yıldız haritaları. Göbeklitepe, bilinen en eski tapınak kompleksi. 12 bin yıl önce inşa edildiği tahmin ediliyor. Fakat oradaki sütunlar sadece dini ritüeller için değildi. Araştırmacılar bu yapıların da gökyüzüyle hizalı olduğunu, yıldız takım yıldızlarına göre yerleştirildiğini buldular. Stonehenge'de aynı şekilde her taş güneşin ya da ayın belirli bir pozisyonuna göre dizilmişti. Adeta dev bir astronomik gözlemevi gibi çalışıyordu. Peki ama neden? Sadece zamanı ölçmek için mi? Yoksa gökyüzünden gelen bir mesajı çözmek için mi? Ritüeller ve kozmik uyum. Kadim kültürlerde özellikle yıl dönümleri ve gök olayları sırasında yapılan ritüeller bu kozmik uyumu kutluyordu. Güneş tutulmaları, dolunaylar, gün dönümleri hepsi belirli anlamlar taşıyordu. Ve insanlar bu olaylarla bilinçsel olarak hizalanmaya çalışıyordu. Modern çağda bu ritüellerin yerini teknolojik uğraşlar aldı. Ama içsel bir özlem hep kaldı. O bağ kopmadı. Çünkü insan doğayla ve evrenle uyumlanma ihtiyacını hiçbir zaman kaybetmedi. Sonuç, geçmişin bilgeliği, geleceğin anahtarı olabilir mi? Kadim uygarlıkların gökyüzüyle kurduğu bu bağ bize önemli bir gerçeği hatırlatıyor. Evrende yalnız değiliz ve daha da önemlisi evrenle konuşabileceğimiz bir dil var. Bu dil sembollerde, sayılarda, ritüellerde ve titreşimlerde gizli. Eğer bu kodları çözebilirsek belki de yalnızca geçmişi değil, geleceği de okuyabiliriz. Belki zaman sandığımız gibi düz bir çizgi değil de kadim bilgelikte söylendiği gibi sonsuz bir döngüdür. Evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Evrenin Kodları kanalına abone ol. Çünkü daha anlatacak çok hikayemiz, çözülmeyi bekleyen çok sır var.